Sevgili izleyicilerimiz, çok eğlenceli ve heyecanlı ve çekişmeli Parola Parola'nın yeni bölümü devam ediyor. Ve en sevdiğimiz ve en gerilimli belki de oyun olan İmkansız Kelimeler oyunuyla karşınızdayız sevgili dostlarım. Çok eğleneceğimiz ve hem bilginin bilgiden ziyade hafızanın ön planda olduğu bir oyun. Zaten seyircilerimiz artık çok iyi biliyor kuralları. Çok kısaca hatırlatayım. Sırayla masa masa yarışacaksınız ve ekrana 8 tane, 8'er tane imkansız kelime gelecek. Eski Türkçe olabilir, Osmanlıca olabilir. Şu anda çok kullanılmayan kelimeler. Modern dildeki karşılıklarını sırayla okuyacağım ve karşılığı hangi imkansız kelime olabilir onları söylemenizi isteyeceğiz. 75 saniyede kaç tane doğru cevaplarsanız doğru başına 2 puan kazanacaksınız. 8'de 8 yaparsanız daha hiç yapan çıkmadı. 16 <laughs> puan. Biz de bir 3 puan daha vereceğiz. 19 puan kazanma şansınız var.
Hadi gel. Hadi.
İnanılmaz bir gaz.
Oo, 19 saniye.
<laughs>
Çok gördük bunları, çok gördük. İnşallah ben yanılayım.
Çalışmıyor bu değil mi?
<laughs>
Biz onu alsak yeter.
Evet, o yüzden de şunu da söyleyeyim. Ayrıca da bir kelime, yani bir soruya 3 saniye içerisinde cevap vermenizi rica ediyoruz.
Tamam.
Evet, hazırsanız acaba hangi masayla başlıyor olabiliriz? Tabii ki turuncu masayla.
Turuncu.
Turuncu masanın şahane imkansız kelimeleri var. Önce onları bir görelim.
Harika.
Daha süre falan işlemiyor.
Görelim
Gelsin imkansız kelimelerimiz. Evet. Turuncu masanın imkansız kelimeleri seretan, der, cidar, mezak, celadet, heş,
Aa, hep bildiğim kelimeler.
Kendaş.
kennas, züğürt.
Hepsi bildiğim kelimeler. İnanır mısın?
Hep bildiğin
Çalıştığım yerden çıktı.
Kullanırım.
yerden çıktı.
Bildiğim yerden çıktı.
Hep Survivor'da konuşuyordunuz bu kelimeleri.
Evet, hep böyle konuşuyoruz biliyor musun?
Yok bunlar.
<laughs> Süremiz de gelsin.
Dominik de böyle.
75 saniye sayacımız da geldi.
Salla. Sallama abi.
Evet, tabii tamamen sallama olacak. Bir süre sonra da hafıza devreye girecek. Doğru cevap verdiğin sürece seninle devam edeceğiz. Hazır mıyız?
Hiç değilim.
İşte aradığım cevap buydu. Başlıyoruz.
Tamam.
Duvar.
Der.
Yanlış. Duvar.
Züğürt.
Yanlış. Duvar.
Mezak.
Yanlış. Duvar.
Heş.
Yanlış. Duvar.
Dehir. Dehir.
Yanlış. Duvar.
Cidar.
Doğru. Zaman devir.
Der.
Doğru. Çabuk seri.
Heş.
Yanlış. Duvar.
Cidar. Der.
Zaman devir.
Der.
Çabuk seri.
Heş.
Yanlış. Duvar.
Cidal.
Zaman devir.
Dehir.
Çabuk seri.
Seratan.
Yanlış. Duvar.
Der.
Yanlış. Duvar.
Cidar. Der.
Zaman devir.
Der.
Çabuk seri.
Bildiği şey.
Kennas.
Yanlış. Duvar.
Cidal.
Zaman devir.
Dehr.
Çabuk seri.
Züğürt.
Doğru. Yengeç.
Heş.
Yanlış. Duvar.
Cidar.
Zaman devir.
Der.
Çabuk seri.
Züt.
Yengeç.
Mezak.
Yanlış. Duvar.
Cidar.
Zaman devir.
Der.
Çabuk seri.
Züt.
Yengeç.
Mezak.
Yanlış. Duvar.
Cidar. Zehir. Züt.
Çabuk seri. Yengeç.
Kennas.
Yanlış. Duvar.
Cidar.
Zaman devir.
Züt.
Yanlış. Duvar. Ah!
Hayır.
Süremiz doldu.
3 tane bildik.
İkinci yanlış söyledin maalesef.
Nasıl? Bir tane bildik. Hiç bilemedik.
İki tane mi bildik?
Bir anlam, evet, zaman devir züt dedin çünkü.
Kaç oldu?
Zaman devir züt dediğin için züt oldu.
Züt oldu.
Sıfır.
0.
0 puan olmak
Zurnanın züt dediği
Bu
zorunda
yerde
arada
kaldı.
<laughs>
Aa.
sıfırdalar, bir tane bilebilsek okey.
Biz size 19, efendim 19 saniye kazandıracağız.
Şimdi bu şekilde başkalarının başarısızlığıyla mutlu olmayalım lütfen.
19 saniye alacaksınız.
Biz diğer kelimeleri bir görelim, anlayalım, bilgilenelim.
Anlayamadık.
Duvar, cidar, zaman devir, dehr, çabuk seri, züt, yengeç, seretan, gevrek, heş, çöpçü, kennas, tatma, lezzet, mezak, yiğitlik, celadet şeklinde devam edecekti.
Ha.
Oraları görebilseydik eğer.
Vay be.
Sağ olun.
Maalesef evet, sağlık olsun ama biraz da puan olsun. 0 puan aldınız buradan. Ama hiç önemli değil.
İnşallah.
Çok eğlendik. Önemli olan eğlenceydi.
İnşallah.
Biz 19 saniye kazanırsak 3 saniye verelim mi onlara?
Onlar da sıfır çekerler.
10 saniyede verebiliriz.
Bak büyük
Sorun.
Havalar 1500.
konuştular.
Yani Yelda dedi ki biz bir tane bile bilsek onlardan.
Büyük konuştular.
E tabii ki.
Evet. Hazırsanız sizin
Sıfır olmasın ama.
O kadar hazırız ki Kaan. O kadar hazırız ki şu an.
muhteşem kelimeleriniz, yani imkansız kelimelerinizi görelim. Sizin imkansız kelimeleriniz <laughs> taap, iklil, zübap, ferik, cibre, çıkım, aşir, kebze.
Vay be.
Gelsin.
Ait.
Hiçbiri yok.
Hepsi birden diyorsun. Teker teker gelsin. Süremiz gelsin önce lütfen. Evet, 75 saniye süremiz de geldi. Bir ricamız da lütfen teker teker, tane tane cevap verelim. Bir hataya mahal vermemek adına.
Peki.
Hazır mıyız efendim?
Tabii.
Onurcuğum başlıyoruz.
Tabii.
Sinek.
Tab.
Yanlış. Sinek.
İklil.
Yanlış. Sinek.
Ferik.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Doğru. Meyve posası.
Ferik.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Aşir.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Kebze.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Taap.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
İklil.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Aşir.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Çıkım.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Tap.
Yanlış.
Ay.
Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Cibre.
Doğru. Kürek kemiği.
Tap.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Cibre.
Kürek kemiği.
Çıkım.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Cibre.
Kürek kemiği.
İklil.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Cibre.
Kürek kemiği.
Çıkım.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Cibre.
Kürek kemiği.
Aşir.
Yanlış. Sinek.
Zübap.
Meyve posası.
Cibre.
Kürek kemiği.
Vay anasını ya.
2 saniye.
Evet, bu cinlik ve son saniyenin denk gelmesi.
Hocam. Mis gibi 2 saniye.
2 doğru cevap ve 4 puan kazandırdı Mavi.
Zannettim 3 tane değil ki o bizim puanımız oluyor zannediyordum.
Olmaz olsun böyle tur. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Bu ama muhteşem bir tur.
Neydi? Kürek kemiği. Kürek kemiği neydi ya?
Ya ne yapacaksın sen?
Göreceğiz.
<laughs> Hatırlayacağım.
Kürek kemiğiydi.
Ay ne olur söyle, şuradan çıkınca lazım olur.
Asla hatırlamayacağım. Asla yani.
Ama lazım olur çünkü bence bu yoksa travma olacak.
Öğrenmek için gelmiş.
Ver.
Kesin lazım olur.
Sinek zübap, meyve posası cibre, kürek kemiği kebze, 10.
Tabii canım. Cibredir. Ya kebze.
aşir, yorgunluk taap, gösteriş çıkım, piliç ferik, taç iklil olacaktı.
Aslında çok
Sizin de
Bak
kolaymış.
çok.
taçı, bak iklili başa koysanız akar giderdik.
10.'yu bence aşir, 10. oradan bir olabilirdi.
Ya
Bir de gösteriş çıkım olabilirdi.
öyle mi, çıkım mı o?
Çıkım.
<laughs> Doğru.
Hani bir gösteriş bir çıkım dersin ya.
Doğru.
Ama 4 puan kazandınız ve güzel bir performans diyebiliriz. Ne oldu puanlar? Onları bir görelim.
Ha 4 saniye çarpı 2.
Mavi masa 33 masa 33 puan, turuncu masa <laughs> 38 puan. Benim de gördüğünüz gibi kafa gitti. 38 puan da mavi masa oldu. Mavi masa bir parça böyle farkı açar gibi oldu. Bakalım bir sonraki finalden önceki son turda ne olacak? Ama finalde ne olacak? Finalde tam 170.000 TL para ödülü için yarışacak Yelda ve Bilge bizlerle. Ama ondan önce